Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Örümcek Bebek. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi envai çeşit otomotiv arabalar var. Otobüsünden kamyonuna, taksisinden minibüsüne ve süper kahramanlar var. Abuzi amca, Joker, Superman, Batman, Deadpool, Hulk, Örümcek annem ve Örümcek babam hepsi yarışacak. Karma karışık arabalarla otobanda birbirlerini geçmeye çalışacaklar. Ben de bugün size yarışı anlatacağım. İlk önce Örümcek babam hangi arabayı çekecek çok merak ediyorum. Örümcek baba dondurma arabasını seç. Bana dondurma getir. Ben dondurmaları çok seviyorum. Hmm, siz de dondurma istiyor musunuz? Arkadaşlar eğer dondurma istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hmm, Örümcek anne şöyle taksiye bin. Oo, örümcek anne bir taksi aldı. Çok merak ediyorum acaba hangisi geçecek diye. Belki beni de görebiliyor musunuz? Çalıştayım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle e, karşı karşıyayım. <laughs> Yani çok eğlenceli değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti bu yarış. Eğer beğendiyseniz siz de like atmayı unutmayın. Örümcek babam bakalım dondurmacı arabasıyla örümcek annemin taksisine yetiş yetişebilecek mi? Hmm, çok tehlikeli hareketler bunlar. Siz sakın denemeyin. Evde de denemeyin, dışarıda da denemeyin. Ee, bunlar trafiğe kapalı alanda bunların hepsi kendi şeylerimiz. Hmm, dondurmacı arabası yüz yetmiş boş olmuş. Oo, çok hızlı değil mi ya? Oo, ay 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 çarpacak da az kalsın. Örümcek annem geçti örümcek babam. Oo, dondurmacı arabasıyla geçti var ya. Örümcek babam çok iyi yarışmıyor ama. Bakar mısınız makaslara? Bakalım. O örümcek annem de çok güzel geçiyor. Hmm, bak şimdi bence benim tahminimce örümcek baba yarışı bitirecek. Oo, o aradan geçti, çok iyi oldu. Örümcek annem çok geride kaldı. Hmm, bakar mısınız? iki üç araba fark attı örümcek babam resmen. Örümcek anne görünürden kaybolduğuna göre örümcek babam yarışı kazanmış demektir. Örümcek babam yarışı kazandıysa bana dondurma getirebilecek. Oley! Anam anam ay dur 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 dur. Geçtin geçtin. Bitiş çizgisini geçti arkadaşlar ya babam. Evet neyse kazandı. O şimdi kazandı. Örümcek babam kazandı. Örümcek babam kazandı. Örümcek babam kazandı. Görüyor musunuz? Dondurmacı arabasıyla taksi arabasını geçti. Ben çok şaşırdım. Yoksa çünkü neden diyerseniz hmm, taksi sedan Tofaş'ın geçmesi gerekiyordu bence. Ama geçemedi. Allah Allah çok garip. Ee, şimdi Hulk amca otobüsüne bindi. Otobüsle yarışacakmış. Oo, kocaman otobüsle bakalım nasıl yarışacak. Ben çok merak ediyorum şahsen. Şimdi sırada Deadpool amca var. Deadpool amca da kamyonuna bindi. Kamyonunda yaşayacakmış. Hmm, bence kamyon geçer. Siz ne diyorsunuz? Kamyon mu? Otobüs mü? Ben diyorum ki kamyon geçer. Kamyon, kamyon. Hmm, hangisi geçecek acaba? İzleyelim, görelim. Oo, şu anda kamyon önde ama otobüs olarak örümcek ee, şey Hulk amca peşini bırakmıyor. Oo, bakın bakın bak kenarından geçiyor. Ay ay aşk aşkım vuruyordu. Vursaydı çok kötü olurdu. Hulk amcanın yüzü gözü acil öyleydi arkadan vursaydı.
Oo. Ya bu ot- otobüs sığmıyor ki. Otobüs nasıl makas atacak Hulk amca? Otobüs sığmıyor, sığmıyor. Şuna bakın. Üç tane kamyon, bir tane otobüs ediyor. Hmm, bakalım. İkinci e, Deadpool. Deadpool nereden geçmeye çalışıyor? Aa, Deadpool vurdu, Deadpool vurdu. Deadpool vurdu. Oo, Hulk amca, Hulk amca ne yaptın? Hulk amcayı gördünüz mü? Aradan sayıldı. O sayı çizgilerin üstünden geçerek öne geçti. Vay, Hulk amca cidden tekniği biliyor sanayım. Hmm, sırada ne var? Hangisi geçmeye çalışacak? Ben çok merak ediyorum şu anda. Yavaşladı Hulk amca. Yan parça hızlanması gerekmiyor mu ya bu arabanın? Ben niye böyle bir şey oldu ki? Aa, Deadpool amca tekrar geçti. Evet, Deadpool amca tekrar geçti. Şu anda çok güçlü bir, çok böyle heyecanlı bir kapışma var. Hulk amca tekrar geçti. Oo, oradan tekrar anam ay vurdu. Ay bunun önü çok kötü vurdu. Siyahdan neler olacak? Şu ay, şurası şimdi otobana bağlanma kısmı. Eğer burada bağlanabilirse çok işine yarayacak. Oo, gördünüz mü? Otobana bir anda daldı. Yanındaki arabayı da şey yaptı. Hmm, şimdi şu anda son düzlüğe geldiler. Son düzlükte bakalım hangisi geçecek. Hulk amca yarışı bitirdi sayılıyor ama bakalım ee, hangisi bitecek göreceğiz. Buradan sağa dönecekler şimdi. Hı hı. Sağa döndüler. Ay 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 of. Az kalsın vuruyordu. Cidden vuruyordu. Ama vurmadı. Hulk amca cidden çok güzel araba sürüyor. Ben de hayranım. <laughs> Otobüsü bile görüyor musun? Ne kadar güzel sürüyor. Hulk amca hayır. Ana vurma. Otobüs ile nereye gidiyor? Çok güzel sürüyor otobüsü. Hulk amca bizi de tatile götürür müsün? O otobüsle bizi nereye götürürsün? Bakar mısınız? İki katlı otobüsü var Hulk amcanın. Vay, Deadpool amca da geldi. Hı. Deadpool amca, Deadpool sen niye geçemedin? Yanına kocaman kamyonla gelemedi. Kamyon otobüsten daha küçük. Ay vurdu bir de, herkese vurdu. Herkesin canını acıttın. Hmm, bir daha sana araba araba vermeyelim ya. Sen hiç güzel süremiyorsun. Şurada Batman var. Batman de hangi araba alacak? Anam kocaman arabayı aldı. Guardian arkadaşlar. Arabanın ismi Guardian'mış. Cidden Guardian gibi araba. Bakar mısınız kocaman. Hmm, Superman amca da. Ha, Superman abi de ne aldı? Oo, polis arabasını aldı ama Dodge Char Charger. Hmm, benim çok hoşuma gidiyor Dodge Charger'lar. Siz beğeniyor musunuz? Bakın arka camda Amerika logosu var. Amerikan polis arabasıymış demek ki bu.
Hmm. Oo, şu an çok güzel bir kapışma olacak gibi geliyor bana. Çünkü ikisini görüyor musunuz? Çok güzel bir kapışma var şu an. Hmm, ne, ne taraftan gidecekler acaba? Hadi bakalım. Oo, oradan aşağı indiler ve oo, çok kötü vurdu. Süpermen amca arabanın önünü dağıttı ve Batman, am, Batman de çok güzel bir şekilde oradan indi. Şimdi o diğer yerden gitmek yerine daha kestirme olan ama daha trafikte olan bir yere gidiler ve kaza yaptılar yine. Bu sefer Superman'le Batman çok kötü kazalar yapıyor. Bakar mısınız? Ve Superman'in önüne bakın. Batman de herkesin ortasından falan geçiyor. Herkesin önünü dağıtıyor. Hmm. Sonuç olarak hangisi kazanacak çok merak ediyorum. Ho, Batman. Batman buraya, Batman o arabayla yolu ortaya gidiyor. Hiç kimseye yol vermiyor. Oo, şuradaki trafiğe bakar mısınız ama? Hmm, yanlış. Süpermen abi çok güzel bir şekilde atlattı hepsini. Of. Batman ne kadar kötü vurdu öyle ya. Batman o kaybası kaydı ve çok kötü vurdu. Ama sonuç olarak Süpermen kazandı. Süpermen kazandı arkadaşlar. Süpermen yarışı kazandı. Şimdi Batman arabanın önünü dağıtmış. Kocaman araba bir yolda tutlayamamış yani. Batman sana yazıklar olsun. O kadar güzel arabayı ne yapmışsın? Hep önünü mahvetmişsin. Bir de arabaya vuruyor. Sanki araba kaza yaptı. Kendin kaza yaptın. Bir de arabaya vuruyorsun. Arabayı bana ver. Ben uzaya gideyim o arabayla. Uzaya uzaya. Hmm. Sen hiç araba sürmeyi bilmiyorsun. Süper kahramanları arabada tekrar ehliyet sınavına sokmamız lazım. Yoksa bunlar arabaların orasını burasını şurasını vuruyor vuruyor. Her tarafı mahvedecekler. Paramızı bitirecekler. Para kalmadı arkadaşlar. Çalışıyoruz. Annem, babam, herkes çalışıyor. Recep amca çalışıyor. Bunlar da arabaları mahvettiler. Evet. O Joker amca B M W aldı. Bakalım o zaman Abuzi'de ne olacak? Tabii ki. Tabii ki de Mercedes E altmış üç alacak. E altmış üç biliyor musunuz? Çok güzel, çok güçlü bir araba. Şuna bakar mısınız? Bu araba mı olsun? Daha başka bir araba istemem yani. O kadar güzel bir araba. Hangisi gidecek merak ediyorum. Bakalım. O baba aç kalsın sürüyorlar birbirine. Oo, hadi bakalım. Hangi yola girecekler acaba? Onu da merak ediyorum. Oo, Joker geçti. Joker uçtu arkadaşlar. Joker uçtu. Şuna bakar mısınız? Oo. O. Ay, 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 ucundan kurtuldu. Joker ucundan kurtuldu. Az kalsın vuruyordu arabayla. Hmm. Joker görüyor musunuz? Joker ne hal ne fena. O sürüşler kim yapabilir sizce arkadaşlar? Joker çok güzel sürüyor arabayı. Hmm. Acaba ne kadar yavaş gidiyor? Kimi bekliyor acaba? Abuzi'yi bekliyor kesin. Abuzi, Abuzi. Hadi bakalım Abuzi geldiğine göre devam edebilir. Oo, Abuzi geçti. Şu anda Abuzi önde. Aslında Joker gidebilirdi ama Abuzi bekledi. Bakalım hangi Vurdu, ikisini de vurdu. İki arabayı da vurdu. Joker, iki arabayı da yoldan attın. Değdi mi sence? Senden geçseydin arabalara hiçbir şey olmayacaktı. Arkadaşlar şu anda ooo oh, arkadaşlar Abuzi kaza yaptı. Abuzi çok kötü kaza yaptı. Takla attı. Koş Joker koş. Bir şey olmamış olsun ki sakın. Hmm, çok üzüldüm arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hayır, olamaz. Abuzi ne oldu sana? Olamaz arkadaşlar. Abuzi çok kötü kaza yapmış, bakar mısınız? Arabasının önü dağılmış. Eyvah. Abuzi dedi bayılmış. Abuzi iyi misin? Kalkma ya, kalkma kalkma. Motorundan dumanlar çıkıyor. Bu araba pert olmuş. Kapıları mapıları açılmış. Airbagleri patlamış. Atlayın süper kahramanlar, atlayın atlayın. Eyvah anam, Batman düştü. Eyvah arkadaşlar, Abuzi arabayı ne hale getirmiş. Yanlış. Abuzi ne yaptın? Tavanı bile çökertmiş. Tavandaki camlar falan kırılmış. Oo, durum çok vahim. Durum çok vahim. İşte bu hiçbir güzel haber değil.